Sevgili anneler merhaba. İsmim Bihruzee. 36 haftalık gebeyim. Erkek bekliyorum. Bugün size izlemekten en çok hoşlandığım, her boş vaktimde açıp tekrar tekrar izlediğim hastane çıkış çantasına ne konmalı videosu çekeceğim. Bir valiz hazırladım. Bir de bebek çantası, bebek bakım çantası hazırladım. İsterseniz içindekilere geçelim. Şimdiden iyi seyirler. İlk olarak çocuğum için koyduklarımla başlamak istiyorum. 3 farklı set koydum. Bir tanesi onlu hastane çıkışı seti. Diğer iki tanesi de beşerli olan bu şapkası, altı üstü, işte mama önlüğü, yanlış hatırlamıyorsam eldiveni olan setlerden koydum. Şöyle göstereceğim. Şöyle bir tanesi Trendyol'dan aldığım böyle hurçlara koydum. Bu keselerin içerisinde onlu hastane çıkışı var. Bu onlu hastane çıkışının içinde neler var? Onlardan bahsedelim hemen. Bir tane battaniye, penye battaniye. Bir adet çorap. Bir adet üst. Bir adet mama önlüğü. Şapka. Eldiven. Bir alt. İki tane iç zıbın, bir uzun kollu, biri kısa kollu. Bir tane de iç atlet diyoruz. Bir tane bez koydum, bir tane ağız mendili koydum. Bir tane de böyle bebeğimin isminin yazılı olduğu kışlık sayılan bir battaniyemiz var. Böyle üzerine de yazdım çünkü o an yedek işte ben kalkamayabilirim diye eşim ya da ablam olacak yanımda refakatçi. Böyle yazdım küçük küçük kağıtlara. Bunun içinde de beşli bir hastane çıkışı var. Onun içine tekrar ekstradan çıtçıtlı zıbın iki tane koydum. Bir adet müslinörtü koydum. Müslini zaten bilmeyen yoktur. Herkes müslin kullanıyor şu an. Battaniyeler eskide kaldı. Daha bir tane müslinimiz de burada var. Bu müslini de aslında bebeğim çıktığı zaman yatacağı yere sermek için götürüyorum. Şöyle bir yedek set daha var. İkinci işte bir tane koydum yedek set. Bir yedek set de burada var. İçinde yine aynı parçalardan var. Ekstra hiçbir şey koymadım zaten. Bunlar çocuk kıyafetleri. Bu süt sağma makinesi. Elektronik olan. Gelip gelmeyeceğini bilmiyoruz o an. Sezaryen olacağım çünkü. Süt sağma makinesini her halükarda karşı yanıma almak istedim. Bunu da koyacağız çantaya. Daha bunları tekrar yerleştirelim.
Şöyle bir set var. Bu setin içinde anne memesine en yakın biberonu ve kaşıkbiberon var. Aslında kaşıkbiberon olduğu için bunu tercih ettim. Kaşık biberonla eğer mama ya da kendi sağdığınız sütü çocuğunuza içirirseniz meme reddinin yaşanmayacağını söylüyorlar. Şu an o yüzden bunu götürüyorum yanıma. Ama içinde yine de biberon var. Şöyle yapalım. Şöyle iki tane omuz bezi koyuyorum. İşte gazını çıkartırken omzunuza sermek için. Çocuk bakım çantasına geçeyim. Şöyle bir çantamız var. Bir tane ıslak mendil koydum zaten. Görünüyordur. Ön tarafında işte iki tane emzik, farklı marka. Hani hangisini tutar o an deneyeceğiz. Çok deneyimli değilim bu konuda. Sonra çantasının içinde bir tane Hipp'in kombiyotik, organik kombiyotik gaz yapımını, pardon, gaz yapmayan mama koydum. Bir tane alt açma böyle minderi var. Bir tane emzirme destek yastığı var. Bir de şöyle mini bir bebek bakım çantası daha var. İçinde bezi, işte pişik kremi, alt açma süngeri, sünger değil, alt açma bezi diye geçiyor. Bebek bakım örtüsü. Yine ıslak mendil var içinde. Bunu hazırladım. Bu da böyle. Bebek için olanlar sanırım bu kadar. Kendim için neler hazırladım onu söyleyeyim, onu göstereyim. Şöyle bir setim var. Bir de şöyle bir setim var. Şöyle iki tane gecelik seti götürüyorum. Bu daha çok fotoğraf çekimi için yani ilk giyeceğim aslında. Anne, çocuk, işte aile fotoğrafı çekinmek için götürdüğüm süslü püslü olan. Bu da işte gece yatarken daha rahat etmek için penye olan bir tane daha götürüyorum. Bunu ablacığım aldı bana. Canım küçük annem. Sağ olsun, kesesine bereket. Bunlar için ayrı taçlarım var. Şöyle.
Bej olan için yine şöyle süslü bir tane taç yaptırdım. Onun terliği var burada, şöyle şu şekilde. Düzleştirici götürüyorum. Sonra bir tane daha şöyle krem rengi bir taçım var. Bir tane de klasik lohusa tacım var. Bunlar yanımda olan işte fotoğraf çekinirken vesaire kullanacağım şeyler. Şöyle içinde iç çamaşırı, emzirme sütyeni olan bir paket daha hazırladım. Şöyle göğüs petleri ve gümüş kapak içeren şöyle IKEA poşetinde toz almasın diye hazırladığım bir poşetim daha var. Şöyle Almanya'dan geldi bu. Ablam Almanya'da yaşıyor. Süt artırıcı çay. Orada içmeye başlarım diye düşünüyorum. Şöyle de bir çantamız daha var. Bunun içinde de hijyenik petlerim. İşte diş fırçam, diş macunum, rolonum, krem, bir adet dudak stiği, işte normal pamuk, makyaj yapar da çıkartırsam makyaj çıkarma suyum. Bunun içinde makyaj malzemelerim var. Böyle bir çanta daha hazırladım. Fotoğraf makinesi götüreceğim. Çünkü dışarıdan fotoğrafçı pandemiden dolayı hatta fotoğrafçıyı bırakın bir kişinin dışında yedek bir refakatçi bile almıyorlar hastaneye. O yüzden kendi fotoğraf makinem var. Onu alacağım yanıma. Zaten giderken giydiğim kıyafetlerle geri dönerim diye düşünüyorum. Hatta giyemeyebilirim sezaryen olacağım için. Bir tane gecelikle de geri dönerim büyük ihtimalle. Benim anlatacaklarım, söyleyeceklerim bu kadar. Umarım işinize yarayan bir video olmuştur. Kendinize çok iyi bakın. İyi günler diliyorum.